ZONSİAD'ın başlatmış olduğu eve dönüş projesinde 2 adet tekstil atölyesi de destek verdi. Tekstil firmasında en alt kademeden başlayarak üretim müdürlüğüne terfi olan Mevlüt Kuru, 2003 yılında işe başladığı firmanın üretim müdürlüğüne kadar yükselerek eve dönüş projesiyle iş yerlerini Çaycuma'ya taşıdıklarını anlattı. ZONSİAD Başkanı Necdet Iskoğlu ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ederek eve dönüş projesinin önemine dikkat çeken Kuru şöyle dedi.
2003'te gittiğim İstanbul'a en alt kademesinden başlayıp şu anda üretim müdürü olarak devam ediyorum. Buradaki amacımız sizlerle Çaycuma'mıza ve Zonguldak'ımıza biraz olsun katkı anlamında bu söyleşiyi yapıyoruz. Ben öncelikle eve dönüş kampanyasını başlatan ZONSİAD Başkanı, Elkap Kablo Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Necdet Tıskoğlu'na abime çok teşekkür ediyorum. Çünkü özellikle bölgemize, Çaycuma'mıza, Zonguldak'ımıza büyük hizmetler olarak başladı. Biz de Necdet abinin esinlenerek Çaycuma'mıza, kendi öz evladı olduğumuz bölgemize ne yaparız diye kafamızda düşünerek firmamız işte üretim olarak görev yapmakta olduğum firmayı burada bir hizmet adı anlamında ne yapalım diye Ayhan Bey ile tanışma vesilesiyle başladık. Şu anda 70 kişiyle üretim yapan Ayhan Bey bizle beraber devam ediyor. O da pandemi sürecinde eve dönüş kampanyasında da buraya geldiler. Çaycuma iş adamlarını ve Zonguldak iş adamlarını bölgesine sahip çıkmalarını özellikle rica ediyorum. Çünkü artık söz Zonguldak'ın diyelim, söz milletimin diyoruz ya, biz de söz kendi memleketimize, kendi insanlarımızın olmasını ümit ediyoruz.
Bir başka Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kılıç da üretimi 10 kişiyle başlayıp eve dönüş projesine destek vermek için istihdam oluşturduk. Kastamonu Tosya ilçesine doğdum. 2,5 sene önce İstanbul'dan firmamızı buraya getirdik. Daha iyi bir hizmet verebilmek için buradayız. Eve dönüş projesine destek olabilmek için elimizden geleni yapacağız dedi.
Kastamonu Çatalzeytin doğumluyum. 2,5 sene önce İstanbul'dan firmamızı buraya getirdik. Daha iyi hizmet verebilmek için burada bulunuyoruz. Eve dönüş projesine biz de katkı vermek istiyoruz. İnşallah daha fazla insan çalıştırarak daha fazla hizmet vermek istiyoruz bu bölgeye.
Bölgedeki önemli projelerden biri olan Eve Dönüş Projesi'ni anlatan ZONSİAD Başkanı Necdet Iskıoğlu da sözlerini şöyle sürdürdü.
Ben Ayhan Bey'e teşekkür ediyorum, Mevlüt Bey'e teşekkür ediyorum. Hakikaten bu işler çok kıymetli. Her zaman söylüyorum, bu bölgede işe aşa kim vesile oluyorsa, kim destek veriyorsa hepsinden Allah razı olsun. Eve Dönüş Projesi çok kıymetli olduğumuz her platformda ve her yerde söylüyoruz ve Eve Dönüş Projesi'nin çok kıymetli olduğu özellikle depremden sonra çok daha anlamlı bir hale geldi. Bildiğiniz bildiğimiz çok firmalar var. Bundan sonra yine biz Eve Dönüş Projesi'ni daha büyük bir halka haline getirmek için, daha çok büyütmek için ve bölgemizde daha çok insanlara iş aşa vesile olmak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Ben buradan bütün sanayici dostlarıma sesleniyorum. Buraya gelsinler, buraya yatırım yapsınlar. Biz onların yanındayız ama bu bölgeye de sanayi siteleri yapmak için, organize sanayi bölgeleri yapmak için de mücadele edeceğiz. İnşallah çok daha büyük fabrikalar buraya gelsin diye altyapı hazırlayacağız. Ben teşekkür ediyorum kendilerine. Bizi ağırladılar bugün burada.
Biz teşekkür ederiz.
Ve buraya geldikleri için Allah razı olsun. Allah yolunu açık etsin inşallah.
Sizden Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin milletimiz.
Amin inşallah.